Kendini bir e, karakter oynama zorluğu altında bırakırsan oyundan sıkılırsın, onu söyleyeyim. Selamlar kankiler. Cabal'ın karakter tanıtım videosuna hoş geldiniz. Karakterleri anlatmaya geçmeden önce kendi tecrübemi, insanların karakter hakkında ne düşündüklerini, onların tecrübelerini veya oyunda nasıl bir başlangıç yapacağınıza göre size önerilerde bulunacağım. Şimdi benim Cabal tecrübeme gelelim. Ben iki bin ondan beri Cabal'ı biliyorum. Fakat hiç böyle şeylisi olarak oynamadım. Son bir yıl falan oynadım. Onu da altı ay önce işte Dudos Mudos bazı sebeplerden ötürü artık girmiyorum. Hani oyuna giriyorum, video yapıyorum. Bazen canım sıkılıyor, bir iki D G atıp çıkıyorum. İşte yeni güncelleme geldi, neler gelmiş diye baktım. Event'ta birazcık takıldım bildiğiniz üzere. Harici öyle ahım şahım çok iyi bir çar savaş alanına adımı yazdırmışlığım yok. Şimdi gelelim bu süreçte ben ne öğrendim bu oyunda? Neler yapılıyor, neler ediliyor. Cabal'ın sistemi aslında basit. Event'lar harici günlük belli bir rutininiz var ve bu tür rutinlere dönerek çarınızı geliştiriyorsunuz. Hani ben Event'larda da çarı altı ayda bayağı bir geliştirdim. Oynadım abi. Oturdum başına. Vakit geçirdim. Dungeon'ımı attım. Hızlı döndüm. Daha iyi ne yapabilirim? Nereden para kasabilirim? Drop kovaladım. Ve sonucunda aldım. beş K'lı bir çar yaptım. Şimdi Warrior'u bir değerlendirelim mesela. Warrior'un tabii ki de bu arada e, tek karakterin ayrı rehberini atacağım. Skill'lerini, hangi item giymeli, itemi nereden başlamalı. Her şeyin detaylı olduğu. Bu sadece ön tanıtım. Yani Warrior'a baktığın zaman senin gözünde benim anlattıklarım canlanacak. Bu diyeceksin ha böyle. Yeri gelmişken size zırh tiplerini anlatayım. Tanıtımımızı yaparken daha kolay olur. Birinci zırhımız Armor Suit. Yani Armor Suit oyunda en fazla zırhı veren zırhtır. Warrior, Force Shielder ve Gladiator bunu giyer. İkincisi Battle Suit, Battle Armor diye geçiyor. Force Blader, Force Archer ve Force Gunner giyer. Üçüncüsü Martial. Bunu ise Blader, Dark Mage, Wizard giyiyor. Şimdi Warrior hakkında Cabal bize ne diyor bir bakalım. Great Sword Daikatana takıyor. Daikatana unutulmuş item. Cabal silmeyi unutmuş. Onu çok takmayın. Armor Suit giyiyor. Bu difficult'a girmeyeyim. Yani difficult şöyle çok karmaşık. Şimdi ben desem ki Warrior'un difficult'ı iki. İşte Force Archer iki üç. Force Archer kendine can basıyor. İşte diyeceğim ki Force Blader debuffçı. İşte debuff atıyor onunla. Gladiator Rage sistemi var. İşte Warrior'da niye eklenti yok diyeceğiniz. Vesaire birçok olay olacak. Bu difficult'ı geçiyoruz, zorluk. Mesela gider Wizard'da dört difficult diyor. Bunda bir der ama oynayamam. Yani difficult tamamen hani göreceli bence. Aklınızda şöyle bulundurun. Difficult yani difficult arttıkça eklenti artıyor. Öyle düşünün. Niye böyle diyorum? Mesela Force Blader dört buff ya. dört yıldız var difficult'ta. İşte debuff atıyorsun. Bir anda debuff'ın bitince sağ çekip debuff atıyorsun. Gladiator'da rage sistemi var. Vurdukça rage'in geliyor. Rage'de can basıyorsun. Force Archer'da dediğim gibi sağ çekip can basıyorsun.
Dark Mage'de kendi zırhından atağına dövüştürüyorsun falan, öyle ilginç şeyleri var. Eklenti gibi düşünün. Şimdi statlara daha girmeyelim. Statlarda da her karakterin statı aynı. Mesela sizin Warrior'da S T R verdiğiniz zaman H P'niz bir atarken Wizard'da bu sıfır nokta sekiz ya da sıfır nokta bir kadar düşebiliyor. Böyle bir şeydi galiba. O yüzden statlar tamamen karakterden karaktere değişiyor. Statları da çok ele almayacağız. Warrior hakkında Cabal diyor ki kılıcını çek, zırhını giy, dümdüz koş. Herhangi bir aktiviten yok. Dümdüz pataküte adama gir. İnsanlar ne diyor bu konu hakkında? Warrior aç. Warrior'un çabuk öğrenirsin. Warrior'un itemi ucuz. Warrior diğer karakterlerden farklı. Niye? Çünkü Warrior tek kılıç takıyor. Yani Great Sword takıyor iki elle. Diğerleri mesela Blader'ım iki kılıç takacağım. Force Shielder'ım bir kalkan orb bir tane blade takacağım. Force Blader bir blade bir kristal. Gladiator iki tane çakram takacağım. Wizard iki tane orb takacağım. Force Archer iki tane kristal takıyor. Force Gunner iki tane orb, iki tane kristal, bir kristal, bir orb takabiliyor. Aynısı F A için de geçerli. Dark Mage iki tane orb, orb takıyor. Aynen bu da orb. Ne bileyim hiç oynam çok şey yapmadım Dark Mage'i. O yüzden Warrior gerçekten çok ucuza dizilebiliyor. Yeni başlayanlara, ucuza dizmek isteyen herkese Warrior öneriyorlar. Warrior da hani böyle şey gibi düşünme, güçlüdür ha. Yani bir skill'leri var. Can yenilemesi var, canı arttırma var, kendi defansından hata verme var. Vesaire vesaire yeni gelen skill'lerle beraber bayağı güçlendi. Yani oyuna cidden yeni başlıyorsanız veya ben tanklığı severim, tanklığın yanında biraz da hasar çıksın diyorsanız Warrior oynayın. Hem de masraf olarak ben iki orb aldım diyelim, yirmi B para verdim. Sen bir kılıç yapacaksın, on B vereceksin ve Tuandutlar bazen çok ucuz olabiliyor. Abi dediğim gibi bu genel bir tanıtım. Warrior'un skill'leri, itemleri ve daha detayı için diğer videolarda onu tek tek tüm karakterler için yapacağım. B M ikisi eline bir Raptor alır. Seri seri tekli hedefe, etrafında birileri varsa iki kişiye falan şöyle bir yarım metre yakındakileri toplu vurur, seri vurur. B M üçü ise eline kocaman bir balta alır, alan vurur. Warrior'un artısı ucuz, çabuk öğreniliyor. Fakat eksisi olarak denilebilir mi bilmiyorum, basit. Çok hani böyle eklenti yok. Şimdi gelelim Blader'a. Blader milletin dediği bu oyun Cabal Online değil Blader Online olmalı. Bu millet diyor, ben değil. Söyleyeyim yani okuduğum yorumlar böyle. Blader aç işte kralsın. Blader gerisi yalan. Bu tarz yorumlar yapılıyor. Peki Blader'ın olayı ne? Blader'ın olayı şu. Ee, size şöyle örnek vereyim. Ben gerçek hayattan örnek vereceğim. Dışarı çıktım. Tamam, on kişi dövdüm yumruklayarak. on birinci geldi kafama sıktı, ölmedim. on ikinci geldi roket attı, ölmedim. on üçüncü taradı, ölmedim. on dördüncü tankla ezdi, ölmedim. Bu tanıdı yap tanımımı yaptığım karakter Blader. Niye böyle? Blader köpek gibi vuruyor. Tamam mı? Hele ki B M X açacakken tekli hedef ve bir tane skill var. Bu skill her vuruşunu üç bin arttırıyor. Tek tek vurduğu için tekli hedefe bin vuruyorsa üç bin atak eklediğinde dört bin vuruyor. Bu skill yirmi saniye sürüyor. Saniyede üç kere vuruyor diye.
altmış bin mi? Ya çok yapıyor. Köpek gibi vuruyor. Şimdi vurmasını anladım. Hasar niye yemiyor diyeceksin. Hasar yememe sebebi Dex. Burada da görüldüğü üzere fareyi tutuyorum. Dex'e siz verdiğiniz zaman Evasion'ınız artıyor. Evasion'ın yanında rate'ler de artıyor bu arada. Attack rate, defense rate. Bu rate artıyor ya abi. Hem rate'ten hem de evasion'dan, evasion saldırıdan kaçınma oranı. Bu evasion'a o kadar yüksek oluyor ki on saldırıdan dokuzunu yemiyor. Bazen onuncuyu da yemiyor. Blader böyle bir char. Blader'ın B M X'i tekli hedefe vuruyor. B M üç alan vuruyor. Gelelim yönlerine. Abi artısı köpek gibi hasar. Her şeyi kesebilir. Oyundaki her şeyi. Defansa gerek yok zaten. Misliyor. Savaş için geçerli bu P V E kısmı. Dungeon için geçer ve Dex Blader hakkında konuşuyorum. Zaten Blader oynayacaksanız Dex oynayın S T R. Savaşlıktır. Eksilerine geçelim ama. Eksi. Çok çok pahalı. Çok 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 pahalı. Ben böyle dedim yani. Bunu herkes diyor. Ve herkes de Blader oynuyor abi. Bu oyunda çoğunluk Blader. Yani gidin isterseniz bir achievement kısmından, guild kısmında, yani bizim guild'de şu var. Ben örnek vereyim. Guild Master, Guild Officer altında Blader geliyor. Altlarına diğer klaslar. Yani Blader'ı herkes olağanın üstünde görüyor ve öyle de zaten. Hal böyle olunca Blader'a ne olacak? Arz talep ilişkisidir. Warrior'a bir kılıç ürettim bir B'ye. Sen bunu yirmi B'ye satamazsın. Adam almaz. iki B'ye alırım der. Başka birine satamazsın. Bu adama satacaksın. Ama Blader'da sen bir kılıç ürettin. İstersen iki B'ye sat. İstersen yirmi B'ye sat. Alıcısı var. Ve hani arz talep değil mi? Satabiliyorsun. Herkes Blader craft yapıyor. Ya birisi vardı mesela arkadaşlardan. Adam Force Archer mesela atıyorum. Blade Craft'ı on binde. Katana Craft'ı on binde. Çünkü Blader hızlı gidiyor diyor. Blader suitler hızlı gidiyor. Blader şeyleri hızlı gidiyor. Blader'ın her şeyi hızlı gidiyor. Çünkü oynayan kişi sayısı fazla. Blader'ı diyeceğim, kendi yorumum şu. Paranız yoksa ve hani paranız yoksa da kıstı, kastım şu, kendim oynadım biliyorum. E, on K A P vardı itemlerle, kiralık itemlerle. Kiralık itemlerin bittiği gün ben bu çarla kaldım bir K P. Böyle etrafıma bakıyorum boş boş. Boş boş bakındım durdum. Gittim dungeon dönmeye çalıştım. Az uz dönebildim. Yavaş döndü. Ondan Wizard'a geçtim. Wizard'da devam ediyor. Yani para isteyen bir çar. Ve hani ben oynarım sabrım var falan diyorsan, çok geç gelişirim olur diyorsan o zaman okey. Ama o da çok geç dediğim gibi. Blader bir tık şey çar. Herkes de oynuyor. Force Shielder'a gelelim. Force Shielder gene bu da oynayanı başlayanlara öneriliyor. Tanklıydı ön planda. Bir tane skill var, açıyor bin bin beş yüz defans arttırıyor. Gerçekten güzel defans skill'leri falan var. Onun harici dediğim gibi Warrior'daki sistem buff'ını bas adama gir. Ee, bir tık daha defansa yatkınsın. Fakat Blade ve Orb kullandığı için gene bir tık pahalıya geliyor. B M üçü böyle eline şey alır yere vurur. B M ikisinde kalkanıyla kalkanı fırlatır böyle vurur. Artıları güzel char'dır. Defansı güzel. Tek başına solo dungeon dönebilir. Bu arada artılara şunu da ekleyelim. Solo dungeon dönme şeyini de ekleyelim.
Warrior bazı yerlere dönebiliyor. Yani bazıdan kastım şu. Tank olduğu için defansı ve atağı da var ama Warrior dungeonlarda yavaş kalıyor. Niye yavaş kalıyor? Warrior'un yavaş kalma kısmı skill'lerinin duration'ı çok uzun. Yani skill'i şöyle çeviriyor, vuruyor. Bu üç saniye sürüyor bazen. üç dört saniye alabiliyor. Bir tık e, dungeonlarda hantal kalıyor. Blader ise perfect tamamen. Force Shielder her yeri döner bu arada bu char. Solo. Gidin bir solo Abandoned City e, Blader yazın, hala dönen var. Yani şey yapan tek başına. Force Shielder ise dediğim gibi Warrior'da ama birazcık duration'ı düşük. Hani solo dungeon değil de siz önde tanklarken arkadan biri vursa daha iyi olabilir. Geldik Force Blader'a. Ha, artılarını saymadık dur Force Shielder'ın. Dediğim gibi defans yönüyle ortaya çıkıyor. Birkaç dungeon dönebilir. Yeni başlayanlar uygun. Eksisi Blade ve Orb çok pahalı. Hani Orb'u Wizard, Dark Mage, e, Force Shielder kullandığı için ortak paylaşım diğerleri fiyatından dolayı yüksek. Blade'i de e, Blader kullanıyor. Bir tık ondan pahalı. Force Blader'a gelelim. Force Blader debuff karakteri. Debuff kastım ne? Adamın kritik yeme oranını arttırıyor. Adamın defansını azaltıyor. Adamın level'ını kısıyor. Savaşlarda manasını siliyorsun. Yerine bağlıyorsun. Böyle bir karakter. Zor mudur? Zordur. Kimine göre de çorba karakter der. Niye çorba karakter? S T R Dex Int'e ortak veriyorsun. Çünkü belli bir seviyeye kadar veriyorsun. Belli seviyeden sonra galiba Dex'e gidiyorlardı ya. Büyük ihtimal öyle yapıyorlar. Tam onda emin değilim. B M ikisi böyle seri seri tık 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 on kere arda arda kılıcı sokup çıkarıyor. Seri vuruyor. B M üç ise böyle zincir kırbaç gibi böyle etrafı kırbaçlıyor falan. Güzel şeyleri vardır. Artıları debuff karakteri çok işe yarıyor. Dungeon'ları daha hızlı dönüyorsun. Dungeon'ları daha kısa dönüyorsun. Yanınızda biri varsa, hele ki bir arkadaşınızla oynuyorsanız bir kişi muhtemelen Force Blader olsun abi. Debuff attığın anda eriyor. Eriyor boss. Yani ben otuz k vururken biri gelip debuff attığında elli k'lara kadar hasar çıkabiliyor. Solo birçok yeri döner. Eksisi ise gene kristal ve katana taşıyor. Birazcık da statlar yönünden. Biraz da beceri istiyor. Yani sürekli debuff atacaksın, sıkılmaman gerekiyor. Sürekli debuff atacaksın. Sürekli işte şeyleri değiştireceksin. F bir F iki skill'lerini geçeceksin falan. Gelelim Gladiator'a. Gladiator bu oyunda ilginçtir ki Warrior Gladiator'dan daha fazla oynanıyor. Yani Gladiator'u nerflediler diye mi yoksa ilgimi çekmedi, Gladiator oynanmıyor. Ama ben size şöyle bir info vereyim. Eğer ki bu bazı serverlarda, mesela benim oynadığım Atlas serverında Gladiator açarsanız benim vurduğum hasarla Baldur'da üçüncü oluyorsunuz. Ben otuzuncu falan oluyorum. Öyle bir ilginçlikler var. Yani Gladiator bazı serverlarda oynanmıyor ve oynayıp çok ucuza item Çok kolay yerlere gelebiliyorsunuz. Yani size şöyle örnek vereyim. Benim elli B'ye aldığım itemi sen gladyatörün için on B'ye bulabiliyorsun. Gladyatör biraz unutuldu. Tozlu raflara kalktı, öyle diyeyim size. Belki şu yeni skill'lerle biraz canlandırılır. Zırh olarak armor giyiyor. Eline çakram takıyor. Difficulty beş, yani zorluğu. Niye beş? Ee, kendi rage'i var. Vurdukça rage alıyor. Vurdukça böyle hani öfke, rage, öfke bildiğiniz üzere. Öfkeleniyor. Öfkeye göre heal basabiliyor. Öfkeye göre özellikler açılıyor. Bu tarz bir karakter. Artısına gelecek olursak solo bilmiyorum çoğu yere dönemez. Hasar iyidir de. Bunun e, Gladiator niye oynanmıyor? Niye böyle tozlu rafa kalktı? Niye eksiye düştü dersen de B M üçün de kritik vuran şeyi kaldırmışlar. E, bu hal böyle olunca karakter yüzden elliye düşmüş gibi düşün. Şu yeni skill'lerle birazcık toparlanabilir. Artısı itemi çok ucuz. Oynayanı yok. Biraz e, eğlenceli karakter. Bana göre değişik skill'ler falan var. Eğlenebilirsiniz. Eksisi dediğim gibi hasar yönünde bir tık eksik kalabilir. Geldik Magic teplere. Geldik Wizard'a. Wizard'ın A'dan Z'ye her şeyi burada var ya, size on saat Wizard anlatabilirim. Şimdi Wizard kağıt gibi abi. Aha, aha şu kağıdı alın. Ee, kağıt, kağıt bulmaya çalışıyorum. Yani şu kağıdın, kağıt alamadım şu an. Şunun savunması daha fazladır Wizard'dan. Ama bu gayet normal bir şey. Buna çok e, şey yapanlar oluyor. Kendi başta isyan ediyordum da oturup adam akıllı konu düşününce çok da mantıklı geliyor abi. Çünkü ben yirmi altı yaşıma gireceğim. Aha iki aya. Bugüne kadar hiçbir oyunda Wizard oynamadım. Hiçbir oyunda büyücü oynamadım. Hiçbir oyunda böyle değnek değmedi elime. Hep savaşçı işte, suikastçı falan oynadık. Şimdi sonradan gördüm ki büyücü oynuyorum, defansım sıfır. E bakıyorum defansım sıfır da ben vuruyorum abi. Ben vuruyorum. Yani defansım sıfır olsun benim. Vuruyoruz da. Ben Cabal hariç hiçbir oyunda büyücü oynamadım. Bu oyundan sonra büyücülere sardım. Birkaç tane oyunda büyücü oynadım. Gördüm ki büyücü vuruyor ama sıfır defans. Bana normal gelmeye başladı. Hani bir e, iki bin yirminin başlarında, iki bin yirmi birin başlarında şey yapıyordum. Hani diyordum ki ya diyordum bunun defansı çok kötü. Defansı düzeltmeli, düzelt yol bulmalılar falan. Aslında normal gelmeye başladı bana. Hani bu şöyle normal gelmeye başladı. Diğer oyunlarda da büyücü yiyip büyücü oynayıp tek yiyince e, bana mantıklı gelmeye başladı. Sadece Cabal'da böyle değilmiş dedim. Şimdi gelelim Wizard'a. Wizard abi mükemmel. Mükemmel mükemmel. Şu yeni gelen skill'lerden sonra kendi başına S P basıyor. Buff'ını veriyor. İşte söyleyeyim, ışınlanıyor. Işınlanma sadece Wizard'da var. B M iki açtığı zaman iki skill aynı anda atabiliyor. Bir elini kaldırıyor, iki skill geliyor. B M üç açıyor böyle alan falan vuruyor. Bir de B M üçlerde diğer karakterde alan vurunca hasar bölünüyor diyorlar. Wizard'da bölünmüyor diyorlar. Bu, bilmiyorum ne kadar doğru, bunu bana dediler. Ben hiç bakmadım, denemedim de. Çok güçlü çar. Öneririm. Ama gelelim, gelelim, gelelim artısına eksisine. Artısı çok vuruyor. Çok çok vuruyor. S P sınırsız. S P bilmeyenler için B M açmak için S P lazım. Yani sınırsız B M gibisin. Tek başına S P basabiliyorsun. Partiyle yanındakine S P basabiliyorsun ve daha çok oluyor. Güzel buff'ları var.
Ama eksisi hem orb pahalı hem de kağıt gibi defansı var. Harbiden e, Wizard açın, kırk level'a kasın, sileceksiniz karakteri. Yani bir tane görev var, Blue Memorial Core. Oraya sizi sokacak Pantheon zombiler tek atınca oyunu diyeceksin tamam bu kadar yeter. Sabırlıysanız oynayın. Kasabileceğinizi düşünüyorsanız oynayın ve Wizard'ı ana karakterin Blader, Warrior, Force Shielder A'dan hangi karakterse yan karakter Wizard açıp mob part atabilirsin. Çünkü ışınlanması sayesinde hızlı atıyor. Dediğim gibi ben Blader'la altı dakikada mob part atarken Wizard açtım iki buçuk dakikada falan atıyorum. Hani böylece bir tanesi iki kere, iki, iki kere atarken ben bir kere atıyorum. Kağıt gibi defansı vardır. Çok vurur, sabır ister. Force Archer'a geçtik. Şimdi Force Archer Force Archer'ın da B M ikisi eline iki tane silah alır. Seri atış yapar. B M üçü eline böyle bir fişik ve M G iki yüz kırk iki alır. Toplu pompalı herkese vurur. Herkese dağılıyor. Pompalı değil yani bir silah herkese dağılıyor. Kendine el basabilir, arkadaşına el basabilir. Kendine ve arkadaşlarına güzel buff'lar veriyor. Şu yeni gelen güncellemeden sonra görünmezlik skill'i falan geldi çara. Tam bir yardımcı karakter denilebilir yani bu tarz diyorlar. Gelelim artısına. Dungeon'larda can basabiliyorsun. Kendi hayatını kullanıp kurtarabiliyorsun. Tek başına da olsan buff verebiliyor. Böyle artılar var. Fakat eksisi kristal giyiyor. Kristaller bir tık pahalı. Gel gelelim Force Gunner'a. Force Gunner'ın da hasarı çok güzel. Hatta böyle dedim ya, Force Archer'ın kendine koruma skill'i falan var. Force Gunner'da bir tane var. Yani Force Archer kendine can falan basıyor. Bu arada Force Archer'da Evasion da var. Bir yedi saniye falan hasarları yemiyor. Aynı şekilde Blader'da da vardı yedi saniye ölümsüzlük. Hatta Blader'ınki daha uzun diye biliyorum. Force Gunner'da ise bir tane savunma skill'i var. Gerisi hep atak, saldırı üzerine kurulu. Force Gunner geldiğinde çok oynandı da sonra biraz bıraktılar. Force Gunner'ın öne çıkan özelliği şu. B M üçün açtığınız zaman B M üç her şeyden hızlı gidiyor. Yani şöyle sırtına roket takıyor, hızlı gidiyor. Çok çok hızlı gidiyor. Bike'dan falan hızlı. Bazı dungeon'ları bu şekilde çok hızlı dönebiliyor. İstersen orb takabiliyorsun, istersen kristal takabiliyorsun, istersen bir orb bir kristal takabilirsin. Skill'lerin görüntüsü çok güzel. Robot falan çağırır. Hani görselliği de iyidir. Artısı B M üç hızlı gidiyor. Fazlasıyla hata var. Eksisi birazcık defans yönünden bir sıkıntı yaşıyor. Bir tane savunma skill'i var. Gel gelelim en yenisine. Şimdi bu manyak bir klas, tamam mı? Nasıl manyak bir klas? Savunmasını saldırıya falan veriyor. Yani öyle değil de yani savunmasını azaltıyor, saldırısını arttırıyor. Orb takıyor. Bu yüzden orbların fiyatını bir uçuşa geçmiştir diye tahmin ediyorum. Böyle B M ikisi Blader'ın uzakçı hali. Blader'ın B M ikisi hani böyle seri seri tek tek vuruyordu ya, pençe atıyordu. Bunun da B M ikisi uzaktan tık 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 diye vuruyor. Kitabı açıyor böyle tık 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 vuruyor. B M üçü buradan kayalık mayalık çıkartıyor. Bayağı güzel. Yeni geldiği için bayağı güçlü. Yani ilk geldiğinde doksan günlük itemini falan verdiler level'ı kastığın için. Şu an e, item piyasası ne alemde bilmiyorum ama yeni geldiği için Ve biraz da talep olduğu için biraz pahalıdır. Bunun haricinde skill'leri güzel. Wizard'daki gibi tam intçi değil. Int'i birazcık kısıp S T R ve Dex'e yoğunlaşıyor. Onu da söyleyeyim. Yani bir on on beş şöyle söyleyeyim. Şuradan da siz göreceksiniz. Şurada Wizard full intçi. Dark Mage'de ise biraz daha S T R'li Dex'e veriyor. Yani bir on on beş puan çok değil. Artısı hasarı yüksek. Değişik skill'leri var. As, e, defanstan alıp hasar veren. Eksisi ise yeni geldiği için itemler birazcık pahalı ve ileride e, nerf yeme ihtimali olabilir. Belki çok güçlü olur, tüm herkes yönelirse falan diye. Gerçi herkes Blader oynuyor. İşte bir şey olduğu yok. Bunda da öyle bir şey olmaz. Güzel çar yani. Tamamen artı olarak değerlendirin. Tabii ki bunların skill'leri size göstermedim. Daha detaylı anlatımını yapacağım. Her karakterinkini aynı yapacağım. Mesela Warrior'u alacağız abi. Warrior'un skill'lerini tek tek inceleyeceğiz. Hangi skill'leri kullanacaksın? Hangi itemleri giyeceksin? Nasıl gelişeceksin? Neler takacaksın? Nelerden eksik kalacaksın? Artın ne? Eksin ne? Bunların hepsini konuşacağız. Bu videoda sadece kafanızda hani ön bir profil oluşturdum. Hangi karakteri oynamak istiyorsan, mesela Force Blader oynayacağım diyorsan ona göre onun skill'lerini anlatacağım ben. Onun videosunu da paylaşırım. Son olarak da şunu eklemek isterim. Yeni yama ve güncellemeden sonra her çar güçlendi aslında. Her çara yenilik geldi, her çara yeni skill geldi, her çarın geliştirilmesi geldi. Aslında bu yenilikleri takip edip bu yenilikleri yaparak karakterine hiçbir şey harcamadan bile bir şeyler kazandırabiliyorsun. Artık sıfır bir çar bile bu yeni gelen güncellemeler, yeni gelen özelliklerle bile bayağı bir A P D P alabiliyor. Bu arada son olarak da şunu diyeceğim. Hiç öyle karaktere A'dan Z'ye hani güzel hoşuna gidiyorsa başla. Mesela ben ne yaptım biliyorum. Ben Blader daha iyi. Blader daha güçlü ama ne yapıyorum? Wizard oynuyorum. Çünkü hoşuma gidiyor. Hani böyle e, sıkılacağım bir çardansa zevk alacağım bir çarı oyna. Bu oyunu çünkü zevk almak için giriyorsun sen. Kendini sıkarak gidip A çarını B çarını oynama. Hangisinden zevk alıyorsan, hangisi hoşuna gidiyorsa bu arada onu oyna. Mesela Force Blader mı havalı geldi? Oyna. Gladiator'un çakramını sevdin. Oyna. İşte dedin ki çift kılıcı var. Hoşuma gitti. Blader başlamak istiyorum. İşte sekiz arkadaş başladık. Hepimiz çift kılıç takmak istiyoruz. sekiz kişi de Blader açın. Kendini bir e, karakter oynama zorluğu altında bırakırsan oyundan sıkılırsın. Onu söyleyeyim. Ve unutmadan karakterinizi böyle ücretsiz geliştirebileceğiniz, nasıl gelişim sunulur, nasıl atak artar, nerelerden alabiliriz, nasıl güçlenebilirim, bunların hepsini tek tek videosunu hazırlayacağım. Benden bu kadar. Dediğim gibi ön, gözünüz önünde bir tane ön tema oluşturmak istedim. Bu temaya bir sonraki videolarda geçeceğiz. Tek tek karakterlerin A'dan Z'ye inceleyeceğiz. Benden şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz.
Go now. Ready to let go now. Ready to let go now.